Hatay'ın Antakya ilçesinde seyir halindeki araç motor kısmında bulunan elektrik kablolarının şase yapması nedeniyle alev aldı. Yangın itfaiye ekibinin müdahalesiyle söndürüldü. Antakya Köprübaşı mevkiinde Gökhan Fidan yönetimindeki 31 GZ 980 plakalı otomobil motor bölümünde elektrik kablolarının şase yapmasından dolayı alev aldı. Aracın motor kısmından çıkan dumanları gören sürücü Fidan, araçtan inerek alevlerden son anda kurtuldu. İhbar üzerine olay yerine Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekibi sevk edildi. Yangın itfaiye görevlilerinin müdahalesiyle kısa sürede söndürülürken araç kullanılamaz hale geldi.